Merhabalar. Artık limana çok yaklaştık ve gemiye pilot alınacak, yani kılavuz kaptan gemiye çıkacak. Uzun süre sonra şehir ışıklarını görmek benim için çok güzel bir duygu. Bu videoda güverteciler şu anda iş başındalar ve baretlerinin fenerlerini buradan görebiliyorum. Fenerlerin ışıklarını görebiliyorum ama sanıyorum bu videodan hiçbiri belli olmuyor gece karanlığı olduğu için. Baş tarafta iki romorkör var. İskele taraftan, yani geminin sol tarafından gemiyi sancak tarafa doğru ittirerek gemimizi olduğu yerde döndürüyor bu romorkörler. Yani her manevrada geminin limana yanaşmasına bu şekilde yardım ediyorlar. Romorkörleri ve bu manevraları izlemek çok alışkın olduğum bir manzara olsa da bana her seferinde çok etkileyici geliyor. Böylesine heybetli bir aracın adeta manuel olarak neredeyse basit fizik kurallarıyla limana yanaştırılmasını her seferinde çok etkileyici buluyorum. Sanırım bu manzara insan beynine olan hayranlığımı bir nevi açığa çıkarıyor. Şu anda geminin baş tarafının dönüşünü ben çok net bir şekilde görüyorum ama videoda ağır ağır gerçekleştiği için e, sanırım algılaması biraz zor.
Şu anda makineye turnistan verdiler, yani geri vitese taktılar. E, böyle olunca kamaranın içindeki eşyalardan tangur tungur sesler gelmeye başlıyor ve geminin vibrasyonu artıyor. E, ben de böylece turnistan verildiğini anlıyorum. E, gemideyken her liman yanaşması benim için garip bir şekilde heyecanlı oluyor. E, sadece şehir ışıklarını gördüğümde bile içim kıpır kıpır oluyor açıkçası. E, hele şu romorkörler o kadar sevimliler ki her limanda farklı renklerde, farklı tasarımlarda romorkörler görüyorum ve e, bana çok sevimli geliyorlar. E, sanki içlerinde insan yok da kendi kararlarını verebilen organizmalarmış gibi bir hisse kapılıyorum onları görünce. Evet, ben kamarama döndüm ama yanaşma manevrası devam ediyor ve daha önce bahsettiğim vibrasyonu görüyoruz şu an. Tüm eşyalar titriyor. Sabah oldu ve bir süre için yeni bir manzaram var. Şu anda Kore'nin Gwangyang bölgesindeyiz. E, sakin bir deniz manzarasından daha iyi görünmeyebilir ama bizim gibi şehri, karayı özlemişler için bence şu an bu çok hoş bir manzara. Avustralya'dan aldığımız kömür yükünün tahliyesine başlanmış bile. E, eskiden daha küçük gemilerle gittiğimiz limanlarda bazen bir, bazen iki hafta kadar kalırdık. Yani daha uzun kalırdık. Şimdi ise bu gelişmiş limanlarda işler çok hızlı yürüyor. E, elbette bu süreler gemilerin yükleri, tipleriyle de ilgili. Örneğin yüklemeyi kendi üzerindeki krenlerle, greplerle yapan gemilerin, yani limanın değil de kendi kepçelerini kullanan gemilerin yüklemeleri daha uzun sürüyor. Yani bu süreler için her işte olduğu gibi pek çok değişken var. Denizcilikte pek çok taşıma türü ve buna bağlı olarak pek çok farklılık var ama ben şu anda genel bir fikir vermek adına bunlardan bahsediyorum. Bahsettiğim şeylerde bazı hatalar olabilir. Ben bu işin profesyoneli değilim. Sadece kendi deneyimlerim ve öğrendiklerimle şu ana özgü detaylar veriyorum. Bu videoda bir grep yani kepçe yükü ambarımızdan alıp limanın platformuna taşıyor ve aynı zamanda ön taraftaki ambarlarda yükü dönme dolap gibi dönerek yukarı doğru çeken araçlar var. Dönme dolap gibi demek istiyorum. Ee, onları da ilerleyen videolarda sanırım yakından da göreceğiz. E, şu anda bulunduğumuz gemi uluslararası yük taşıyan bir kuru yük gemisi. Dolayısıyla e, gemiye gelecek malzeme istekleri yapıldığında bir sonraki limanın ne olacağı bazen belli olmuyor. Bunun için limana varmadan günler önce e, bir istek listesi yapılmış olması gerekiyor. Bu şirkete iletiliyor.
Ve şu anda isteği yapılmış malzemelerin iskele taraftan bir servis botu ile geldiğini görüyoruz. Geminin üzerindeki küçük crane ile, e, geminin crane ile tüm malzemeler aşağıdaki bottan tek tek yukarı taşınacak. Burada da şundan bahsetmiş olayım. Yükleme ya da tahliyelerde bir ambar tamamen bitirilip diğer ambara geçilmez. Tabii bazı yüklemelerde istisnalar olabilir. Ben genelden bahsediyorum. E, geminin ağırlık merkezi göz önünde bulundurularak yapılan hesaplarla yükleme gerçekleşir ki e, gemi bir anda bir tarafa doğru yatmasın. E, çünkü yanlış yüklemeler sonucu gemi kırılabilir, batabilir. Maalesef böyle nadir de olsa örnekler yaşanıyor. Bu nedenle şu an görülen, tahliye yapılan ambarlar içine dalmış bu büyük makinelerin ve greplerin yerlerinin değiştiğini, sık sık ambar değiştirerek tahliye yaptıklarını göreceğiz. Tabii ben bir yandan hayatıma devam ediyorum. Bir yandan resim çalışmaları yapıyorum ve şu an saat on ikiye geliyor. Yani yemek saati çok yaklaşmış. Gemiyle ilgili anlatılacak çok şey var. Ee, ilginç olur ya da çok sıkıcı olabilir. Ben karaya gittiğim zaman tamamen şalteri kapatıyorum ve buradaki hayatı, e, bazı ayrıntılarını unutuyorum. Misafir olduğum için kendi saçma ayrıntılarımı vermek istiyorum. Mesela gördüğünüz gibi her yerde kaydırmaz var. Bu kaydırmaz çok kullanılmış. Çok e, aslında yıkandı, temiz ama lekeli görünüyor. Her yerde kaydırmaz var. Çünkü buradaki hayat tamamen ne kadar çok sallantı olursa eşyalar o kadar az hareket etsin mantığıyla. E, burada halımız da çok kirli maalesef. Burada bir halı istedik. Mesela şu demirler ne kadar görünür bilmiyorum. Burada var mı? Yok. Sandalyelerin altlarına bir e, demir bağlanıyor, zincirleniyor ve sabitleniyor. Böylece sandalyeler e, oradan oraya yürümüyorlar. Tabii insan karadayken bunu algılamakta zorlanabilir. Çünkü bizim çok sandalyemiz, çok koltuğumuz bir oraya bir oraya uçmuştur gecenin bir yarısı. E, çünkü bazen sallantı aniden oluyor. Siz böyle akşamında oturuyorsunuz tatlı tatlı ama sonra aniden gecenin üçünde bir sallantıyla bir şişe yerde yuvarlanırken, bir koltuk devrilirken bir anda sizi uyandırıyor falan filan. Herkesin yaşadığı şeyler. Sonra dolaplar. Bu bence <laughs> tasarım harikası. Çok güzel. Bunu çekiyorsunuz e, ve gelmiyor. Çünkü e, sallantıda e, işte iskele sancak gemi böyle böyle yattığı için e, bu böyle kendi kendine açılabilir. O yüzden bunu yukarı kaldırıyorsunuz.
Böyle çektiğiniz zaman geliyor. Yukarı kaldırıyorsunuz. Kilidini açmış oluyorsunuz. Bu yani tabii ki kullanırken karadaki kadar harika, çok ergonomik değil ama bence müthiş bir tasarım. İşte bu arkadaş da yani seferdeyken nasıl yatıyor gemi, kaç derece yatmışını gösteren arkadaşımız. Güzel bir tasarım, harika. Şu anda gördüğünüz gibi gemi biraz yatmış tahliye yüzünden. Evet, burada bir takım cihazlar, sürekli çalışan şeyler falan filan. Kapının dışına çıktım ve böyle çok tatlı sürprizlerle karşılaştım. Bir de şöyle bir sürpriz vardı. Kameraya televizyon geldi. Çok mutluyum bunun için. Tabii ki çağımızın ruhu olarak bir şeylere sahip olmanın her zaman pek de iyi olmadığı böyle bir anlayış pompalansa da şu an bizim hayatımız için hiç geçerli değil. Şu televizyona sahip olmak müthiş bir mutluluk, müthiş bir konfor. <laughs> Sadece şöyle bir şey var. Mesela burada yok Netflix, yok YouTube. Bunlar burada hiçbir zaman kullanılmayacak şeyler tabii ki. Çünkü burada öyle bir bağlantı yok. Belki yıllar sonra çok daha yüksek kalitede ve daha ucuz bağlantılar olursa gemilerde kim bilir. Sonuçta bundan on beş yıl önce katıldığımız gemilerde hiçbir şekilde kullanıcı interneti de yoktu. Artık kısıtlı da olsa var. Evet, halılarımız. Kim bilir ne zaman döşenecek olan halılarımız. Kamaramda şöyle bir kahve makinesi vardı. Hatta bu da yoktu. Bu iki bozuk kahve makinesinden ortaya çıkan bir makine. Yani bu gerçekten hayat kurtarıcı oldu ama tabii bir şekilde aşağı sızıyor, akıtıyor. Olsun, sağ olsun. Şimdi de bu arkadaş geldi.
Ses sisteminin içinde bir sürpriz var dendi. Hemen ses sistemine doğru. <laughs> Evet, televizyon. Sevgili televizyon hard diskimizi okumadığı için bu benim için gerçek bir sürpriz. Evet, kamaramızda çağı yakaladığımıza göre yeniden yüklememize dönebiliriz. Akşam saatlerinde güzel bir gün batımı olduğu için çekmiştim bu videoyu. Ee, ve yine renkler gözle göründüğü kadar canlı ve parıltılı çıkmamışsa da böylece liman manzaramıza geri dönmüş olduk ve etraftaki gemileri görüyoruz. Burada da yüklemeye yakından bakan bir liman işçisi görüyoruz. Bazen geminin ebatlarını anlamak için insanların güvertede olduğu videoları da buraya böyle ekliyorum. Daha önce bahsettiğim dönme dolaba benzer yükleme zımbırtısını görüyoruz şu anda. Ambar doluyken yükün içine dalıp dönerek yükü çok daha hızlı bir şekilde boşaltıyor. Ee, kömür yükü limanlarda çoğunlukla greplerle, yani kepçelerle boşaltılır. Burada her ikisinin de kullanıldığını görüyoruz. E, bu limanda mürettebatımız öylesine yoğundu ki malzeme ikmalleri, denetimler, gece yarısı yakıt alımı, adeta kimse bu limanda nefes bile alamadı. Ve üç gün kalmamıza rağmen dışarı çıkamayacağız. Sadece yoğunlukla ilgili olmasa da e, aslında bu gemi için limanda üç gün süre geçirmek hiç de fena değil. E, ama çıkamıyoruz. Evet, tahliye ile beraber izlediğimiz fütüristik görüntülerden sonra şimdi de oldukça sürreal bir görüntüyle baş başayız. Ambardaki yük azaldığı zaman e, ve limandaki heyula kılıklı grepler ve dönme dolaplar dipteki yüke erişemez hale gelince ambarın içine bir e, araç indiriliyor. Her seferinde tuhaf hislere neden olan bir görüntü bu benim için. E, tabii daha da tuhafı bu araçların da ambarın etrafına yayılmış yükün kalan kısmının tamamını alamayacak, yani toplayamayacak olması.
Bu durumda yükün kalan kısmı için insanlar maskelerini takıp ellerindeki gereçlerle kalan kömürü süpürüyorlar ve kepçeye bu şekilde yardımcı oluyorlar. E tabii bu üzücü bir görüntü. Tabii ki burada şu an çalışan liman işçileri bu işi yapmak için buraya geliyorlar. E, tüm güvenlik önlemleri alınıyor ama işte madenciler gibi onların yaptıkları bu işte epey zor bir iş. Bu zorluklar bizim mürettebatımız için de geçerli. Neticede burası yüzen bir sanayi tesisi. Evet, artık kalkalım. Romorkörlerimiz geldi ve kalkmaya hazırız. Bu sırada iskele taraftan bir gemi geçiyor. Aralık ayının akşamüstü saatleri, mürettebatımız görev yerlerinde ve yeniden Avustralya'ya dönüyoruz. on üç günlük bir yolumuz var Avustralya'ya. Ee, ve yine orada kömür yükleyeceğiz. Görüşmek üzere. Teşekkürler.